Bismillahirrahmanirrahim. Filistin meselesinin gündemde olması nedeniyle daha önce görmüş olduğum ve Peygamberimizin aleyhissalatü vesselam'ın da yer aldığı bir rüyayı aktarmak istiyorum. iki bin on dokuz tarihinde Ramazan Bayramı'nın ikinci gecesindeydi hatırladığım kadarıyla. Rüyada gördüm ki Uhud Dağı üzerinde aşağı doğru bakan yamacında Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam ile beraberiz. Ben onun sağ tarafında bulunuyorum. Biz bu durumdayken Peygamberimiz Aleyhisselatü Vesselam Salahaddin Eyyubi'yi çağırdı. Salahaddin Eyyubi geldi. Sol tarafında durdu. Peygamberin elinde Aleyhisselatü Vesselam rulo haline getirilmiş bir harita vardı. O haritayı açtı. Harita deri üzerine işlenmiş bir haritaydı. Üst tarafı geniş, alta doğru inince daralıyordu. Ve etrafları e, düzenli kesilmemişti. Yani eskiden e, deri üzerine yazılan mektuplar gibi. Ve şekli şeye benziyordu. E, dünya kara, dünyanın kara kısmının haritada görüldüğü gibi böyle yukarıda geniş, aşağı doğru inince daralan şekildeydi. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam o harita üzerinde ekvatorun alt tarafında, altında küçük bir alana parmağıyla işaret etti. Selahaddin Eyyubi'ye gösterdi. Sonra onu rulo haline katladı ve Selahaddin Eyyubi'ye onu verdi. Yani bir görev olarak verdi ve gönderdi. Evet, şimdi e, umut ederiz ki bu Filistin için, Gazze için hayırlı bir kapı açılır. Cenab-ı Hak yardım eder. Çünkü o kun feyekundur. Her şeyin sahibidir. Ol dedi mi oluverir. Onun hikmetinden uzak değil ki onları muzaffer kılsın. Ondan sonra bu durumda bize düşen, Müslümanlara düşen herkesin kendi rolünü yerine getirip getirmediği meselesidir. Neticede onlar şehit olacaklar, ebedi ve sonsuz bir cennet hayatını kazanacaklar. Aslında geride kalanlar bizler daha çok düşünmeliyiz. Birincisi, onlarla ilgili imtihanda bize düşen görevimizi ifa edip etmediğimiz, bir diğeri, bir diğeri ve daha da önemlisi, daha da önemlisi namaz kılmayan bir Müslüman mıyız? Oruç tutmayan bir Müslüman mıyız? Adımız Müslüman ama faizle mi iştigal ediyoruz? Adımız Müslüman ama haram ile mi iştigal ediyoruz? Adımız Müslüman ama zina ile mi iştigal ediyoruz? Yani adımız var ama amelimiz yok ise Allah muhafaza biz ebedi bir hayatı kaybediyoruz ki bu çok daha tehlikelidir. O yüzden bizim hem onlara karşı görevimizi ifa etmek, maddi manevi görevimizi ifa etmek, Filistinli Müslüman kardeşlerimize karşı, hem de ondan daha önemlisi Allah'a karşı görevimizi, kulluk görevimize, görevimize dikkat edip onu yerine getirmemiz gerekir. Allah yardımcımız olsun. İnşallah istikametten son nefese kadar ayırmasın. Amin. Subhaneke la ilme lena illa ma allamtena inneke entel alimul hakim ve ahiru davahum elhamdülillahi rabbil alamin. El Fatiha.